Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2025 Haziran ayı burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bu bir ay boyunca neler yaşayacaksınız, gündemleriniz neler olacak? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, bakalım hangi kartları verecek? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı da seçiyorum. Kılıç Prensi geldi. İlk önce Kader Çarkı geldi, daha sonra ve Joker kartımız geldi. Evet, yine büyük arkanalarla gidiyoruz. Bu sefer Ermiş kartı geldi. <laughs> Ve Değnek sekizlisi. Kılıç onlusu, Yıkılan Kule, Para Şövalyesi, Değnek üçlüsü ve Kupa yedilisi. Evet sevgili boğalar, kartlarımı düzenleyeyim. Siz bazılarınız hoşlanmıyor ama böyle düzlerken elimde değil, düzlemek zorundayım. Evet, sonra rahatsız oluyorum. Evet, oldu. Şimdi Haziran ayına başlarken nasıl başlıyoruz diye baktığımda Kılıç Prensi ile başlıyoruz. Neden böyle oldu diye baktığımda da artık bir şeyi sonlandırmanın zamanı geldiği gözüküyor ve buna da kızıyorsunuz. Hani vakit artık gelmedi mi diye belki kızıyorsunuz. Şu kadar ay geçti, ben bir türlü bir şeyi sonlandıramadım. Yani bu bir proje olabilir. Bir türlü projeyi yetiştiremedim diye kızıyorsunuzdur. Belki yolunda gitmeyen bir ilişkiniz vardır ya da evliliğiniz vardır. Ya bitirmek istiyorsunuzdur ya bir karar almak istiyorsunuzdur. Ama burada hani kadersel olarak bir şeyin sonlanması ve yeni bir şeye başlamak var. Belki bir şey, ilişkiyi bitirmek istiyorsunuz. Belki evliliği bitirmek istiyorsunuz. Belki kafanızdaki düşünceyi bitirmek istiyorsunuzdur. Yani burada artık bir an önce bir şey bitsin dediğiniz, biraz öfkelerdeyken, hani öyle çok büyük bir öfke değil ama yine de öfkeleniyorsunuz burada.
Niye bitmiyor? Neden bitmiyor? Sonuç neden böyle sonuçlanmadı bir şeyler diye. Ama hiç merak etmeyin. İlk haftasında belki ilk günü değildir, bir iki günü değildir ama birkaç gün sonrası Haziran'ın bitecek gibi gözüküyor. O bitmesini istediğiniz her neyse. Belki kafanızdaki o problemler vardır, bir şeyler vardır. O sorunu çözmeye de çalışıyorsunuzdur. Bunu çözebilirsiniz, bunu sonlandırabilirsiniz. Bakın kader çarkıyla hani bir sayfanın bittiği yeni bir sayfaya başlaması ya, Joker kartıyla da yepyeni sıfırdan bir başlangıç yapacaksınız. Yani denenmişi denemeyeceksiniz. Eskiyi denemeyeceksiniz. Eski bitiyor sizin için. Artık eski düşünceleri bırakıyorsunuz. Eski kalıpları bırakıyorsunuz. Eski işinizi, eski projenizi belki de yeni bir şeye sıfırdan heyecanlı bir başlangıca yapacaksınız, başlayacaksınız gibi. Burada yalnız dostlarınız çok önemli. Bir şeyleri hissediyorsunuz ama heyecandan fark edemiyorsunuz. Eğer etrafınızda güvendiğiniz bir arkadaşınız, güvendiğiniz bir dostum dediğiniz ama gerçekten de güvendiğiniz, hani gözüm kapalı ben bu kişiye güvenirim, ben bu kişiye inanırım dediğiniz bir kişinin size büyük bir desteğini, büyük bir yardımını göreceksiniz. Bunu hani rahatlıkla kabul edebilirsiniz. Yine tabii ki kendi bilginizle harmanlayabilirsiniz ama çünkü heyecandan bir şey fark edemiyorsunuz. Eğer konuşup dinlerseniz sizin farkındalığınızı artıracak. Bu bilgi sizde var zaten. Sadece heyecandan göremiyorsunuz. Unutmayın, olur mu? Kendi bilginizle ve o kişinin konuştuğunuz zaman size verdiği bilgilerle harmanlayın. Güzel bir yol, güzel bir ışık tutacaksınız. Güzel bir fikir tutacaksınız. Önünüze kendiniz aydınlatacaksınız bu vesileyle. Hani başkasının aydınlatması değil. Bilgi var. Bu bilgi sizin içinizden çıkacak gibi gözüküyor. Şimdi zaten daha önce de denemek istemişsiniz. Yarıda kalmış. Bir şeyleri yapamamışsınız. Olmamış. Tam olacakken olmamış. Her neyse bu yeni başlangıcınız, işte bu Haziran ayı sizin yarım kalan işleriniz ya da aklınızda unuttuğunuz, eksik kalan ya da daha önce bir tamamlanmaya yakın olmuş, bir türlü olmamış, geri dönmüşsünüz, şimdi tamamlıyorsunuz. Bu konu burada bitiyor. Sıfırdan bir hayata, sıfırdan bir işe, sıfırdan belki bir eğitime, yani bambaşka bir, hiç tatmadığınız bir hikayeye doğru bu Haziran ayı başlıyorsunuz ve acılarınız bitiyor. Çünkü sizi bu hikaye canınızı çok yakıyormuş, canınızı çok acıtıyormuş. Yani kendinizi böyle yerlerde hissediyor olabilirsiniz. Belki ilişkide alta çekiliyorsunuz. Belki iş sizi alta çekiyor. Yani bu iş beni parlatmıyor. Bu iş beni mutlu etmiyor. Ya da bu ilişki beni mutlu etmiyor. Bu kazanç beni mutlu etmiyor. Bir şeyler sizi mutlu etmemiş. O mutluluk her neyse mutlu etmediğiniz, bir türlü mutluluğu bulamadığınız, işte o acılarınız bitiyor. Tamamıyla ama kökten bitiriyorsunuz.
Bu bana yaramadı dediğinizde hani bir daha dönüş yok. Bakın iki tane bir şeyi bitiriyorsunuz. Hem burada kadersel olarak sıfırdan bir şeye başlıyorsunuz ama geçmişinizi komple kökten kazıyıp bitiriyorsunuz. Ve yeni bir haberleşme, yeni bir iş fırsatı ya da sizin için değerli birisiyle bir konuşma fırsatı yakalayacaksınız. Bu şekilde hani konuşmayla birlikte de yeni bir işe atılıyorsunuz. Ama şurayı komple kökten temizledikten sonra ayağa dimdik kalkıp sapasağlam bir duruşla hayal ettiğiniz ve planladığınız bir şey var sizin. Bu planlarınızın tıkır tıkır işlediğinizi göreceksiniz. Fakat biraz burada tıkanacaksınız. Nasıl tıkanacaksınız? Çünkü önünüze birçok seçenek sunulacak. Birçok seçeneğin gelmesi sizi biraz böyle bir durduracak, bir afallatacak. Çünkü burada sizin de birkaç tane yapmak istediğiniz bir düşünceleriniz var. Hani bir tane hikaye değil, birkaç tane yapmak istediğiniz proje var. Bunda sağlam olsun istiyorsunuz. İlk önce sizin en çok istediğinize öncelik vereceksiniz gibi gözüküyor. Burada seçim yapmak zorundayım artık. Bir tanesini seçip ilk önce bu yolda gideyim. Daha sonra burayı sağlamlaştırdıktan sonra teker teker diğer işlerimi yoluna koymaya başlarım. Yavaş yavaş hallederim dediğiniz enerjilerde olacaksınız Haziran ayında. Şimdi burada bir murada erme durumunuz var. Bu konuşmalar, bu anlaşmalar, bu fırsatlar sizin hayalinize doğru gitmek ama muradınıza ereceksiniz. Sonucunda istediğiniz bir şeye kavuşmanın mutluluğunu da yaşayacaksınız ayrıca. Burada bir isim değişikliği var, bir ad değişikliği var. Belki birileriniz evleniyorsunuz, soy ismi değişiyor. Belki birileriniz boşanıyorsunuz, yine soy isminiz değişiyor. Bir soy ismi değişikliği var. Belki iş değiştiriyorsunuzdur da işinizin ismi değişiyordur. İş yeri, hani A işinde çalışıyorsanız şimdi B işine başlayacak olabilirsiniz. Yani burada böyle bir şeyi kökünden tamamıyla bir değişik olacak ama tamamıyla yani kökünden bir daha geri dönüş olmayacak bir temizlik yaptığınız gözüküyor hayatınızda. Şimdi yapacağınız seçimler nasıl olur? Acaba bir düşüncem var ya, hatta bir değil de birkaç tane düşüncem var. Yoluna koyabilecek miyim? Yapabilecek miyim? İşler yoluna girecek mi diye soruyorsunuzdur belki. Siz ayağınızı yere sağlam basacaksınız. O kadar inceleyip sık dokuyorsunuz ki burada ödülleriniz yağmur gibi yağacak. Hepsi sizin sırasıyla bekliyor. Sizin olmak için bekliyor. Siz yeter ki hayalinizden vazgeçmeyin ve sağlam adımlarla, sağlam projelerle ilerlemeye devam edin. Bu yapmış olacağınız seçenekler bir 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 önünüze hediye olarak, ödül olarak gelecek. Yani tamamlayacaksınız sevgili boğalar. O yüzden hiç merak etmeyin. Burada şimdi kimlerin desteği olur? Hani hangi burcun desteği olur hayatınızda ya da kimlerle daha çok iletişim içerisinde olursunuz diye bakmak istediğimde, hani bu belki iş olarak dedim ama burada belki ilişki içinde bir harekete geçecek olabilirsiniz. İlişki için belki biriyle anlaşma yapmak, biriyle konuşmak, biriyle birliktelik için belki hayalinizde birkaç kişi vardır da bir tanesini en çok kim sevdiyseniz onunla iletişime geçecek de olabilirsiniz. Ben burayı da atlamayayım da. İşte burada seçeceğiniz kişi sizin hayatınıza renk katacak birisi olacak sevgili izleyicilerim. Çok iyi bir, kendinize göre kafa dengi birisini seçeceksiniz eğer bekar olanlarınız varsa. Ama ilişkimde yeni bir düzen istiyorum, ilişkimde evliliğimi yeniden düzeltmek istiyorum diyenleriniz varsa da çok güzel sağlam bir düzeni kuracaksınız. Evliliğinizi kiminizde düzelteceksiniz ve tekrardan eski heyecanınızı yeniden bulabileceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi bu kişiler kimler? Hani evli olduğunuz kişiler veya da ortaklaşa iş yapacağınız, teklif alacağınız kimler diye bakmak istediğimde burç olarak Akrep var, Başak Burcu var. Burada sanki bu Akrep ve Başak burçları daha yoğunlukta çıkmış. Belki yükseleni Güneş ve Ay burcu, yani bu üçünden birisi de olabilir tabii ki. Size destek olan veya da partnerleriniz sevgili boğalar. Şimdi sağlık için bakacak olursak burada sağlığınızdan bir türlü iyi haberler alamıyor da burada biraz öfkelendiyseniz, bir türlü hani bir sonuç elde edemiyorum ya da bir türlü iyileşemiyorum. İşte burada hayatınız değişecek sevgili izleyicilerim. Böyle belki check-up yaptıracaksınız. Bakacaksınız belki daha önce yaptırdığınızda bir türlü sonuçları pozitif çıkmadı belki de ya da istediğiniz gibi çıkmadı. Şimdi tekrar belki kontrole gittiğinizde her şeyinizin normale döndüğünü görebilirsiniz. İyileştiğinizi görebilirsiniz, sağlamlaştığınızı veya da hani bir tedavisi yoktur, bir rahatsızlığınız vardır. O sonucu hastalığınız bulunabilir ve iyileşmeye de başlayabilirsiniz. Yani bir şeyler olumluya doğru gittiği gözüküyor sağlık konusunda. Geçmiş olsun sevgili boğalar. Şimdi gelelim bilinçaltınıza bakalım. Bilinçaltınız sizlere ne söylüyor? Seçelim kartı, yalnızlık gelmiş. Kendinizi yalnız mı hissediyorsunuz sevgili boğalar? Hasret, hakikat ve merak. <laughs> Size de merak geldi. Hem de en son kart.
Biraz önce Koç burçlarını da çekmiştim. Onlara da merak geldi. Hem de böyle dördüncü kartı o kadar karıştırdım gördünüz. <laughs> Yine de aynı kart geldi. Evet sevgili boğalar, bilinçaltınıza baktığımda ya yalnızlıktan sıkıldınız ya da böyle kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Belki de bazen kendinizi yalnız hissetmek de, yani yalnız kalmak istiyorum diye de bilirsiniz. Ama burada daha çok hani bir şeye özlem duymuşsunuz. Ya yalnız kalmaya özlem duydunuz ya da burada daha çok yalnız kalmayı özlemişsiniz sevgili izleyicilerim. Belki sizi kalabalıklar sıkıyor. Bir şeyler boğuyor. Yani gerçekleri göreceksiniz. Sanki bir şeylerin sizi boğduğunu, bunu fark edeceksiniz. Aslında bir şeyi de merak ediyorsunuz. Birini merak ediyorsunuz. Belki yalnızsınız. Özlediğiniz bir insan vardır. Onu hani onun araştırıp hakikati öğrenmek istiyorsunuzdur. Çünkü burada çok merak ettiğiniz birisi var. Hani eski ilişkiniz olabilir. Çok çok özlemiş olabilirsiniz. Burada hasret çıkmış yani o kadar özlüyorsunuz ki hani eski eşiniz, eski sevgiliniz, eski işiniz, eski işiniz diyeceğim ama hani burada daha çok ilişki ağırlıklı gibi. Bilinçaltınızda o kadar merak ediyorsunuz ki acaba gerçekte şu an ne yapıyor? Belki bol bol stokluyorsunuz onun hangi ruh halinde veya ilişkisi var mı? Hayatında birisi var mı? Yalnız mı? Ve onu çok özlüyorum. Eğer o da yalnızsa belki onun için bir adım atabilirim. Bir kere daha şu gururumu ayakları altına alıp onu çok özlediğimi ve ciddi anlamda gerçekten de ona karşı bir sevgi beslediğimi söyleyebilmek istiyorum diyorsunuz adeta. Hani yalnız olduğunu görürseniz belki çok yüksek ihtimalle hatta <laughs> %75, %80 diyebilirim. Gidip onu çok sevdiğinizi söyleyebilirsiniz ya da konuşabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz, arayabilirsiniz veya hatta gerçekten de gidebilirsiniz. Yani o derecede çok özlediğiniz birisi var. Bilinçaltınız böyle tetiklenecek bu ay. Yani ulaşamıyorsunuz da, belli ki ulaşamıyorsunuz. Hani gideceksiniz diyorum ama ulaşamadığınız için belki engel konuldu aranıza. Belki bayağı bir mesafe var, yol mesafesi. Ne olursa olsun belki bu tabunuzu yıkacaksınız. Çünkü burada bir yıkılan kule de vardı. Hani engellediğiniz için, görüşemediğiniz için gidip yüz yüze karşısına çıkıp ben seni seviyorum diyeceksiniz sanki adeta ve hayatımda olmanı istiyorum diyeceksiniz. Gerçekten de hani araştırdıktan sonra ama böyle araştırmadan değil tabii ki, hayatında hiçbir kimse yoksa eski partneriniz, eski eşiniz, hani eski sevgiliniz, eski nişanlınız, eski sözlünüz, böyle ilişki yaşayıp da ayrıldığınız, belki de severek ayrıldığınız birisidir. İşte bu kişi böyle bir sanki tekrar bir iletişime geçme içgüdüsü kabaracak gibi gözüküyor bu ay sevgili boğalar.
Gelelim şimdi duygularınıza. Hangi hisler içinde olacaksınız? Hangi duygular içinde olacaksınız? Duygusal hayatınız ne olacakmış? Birlikte bir göz atalım. Sandık, yılan, romantizm ve hazine. <laughs> Çok güzel kartlar çıktı. Şimdi biraz önce söylediğim şeyin sanki aynısı. Gerçekten de o kadar çok seviyorsunuz ki birisini. Yani sizi duygusal anlamda büyüleyen birisi var. Çekim gücü o kadar yüksek ki çekemiyorsunuz ve sizin için hazine kadar değerli. Yani o kişiyle olmak sizi çok zengin hissettirecek ya da çok böyle dolu dolu sevgi yaşayacağım, onunla aşk yaşayacağım, sevgi yaşayacağım, doya doya yaşayacağım dediğiniz ve gerçekten de o kişinin ne kadar değerli olduğunu sonradan anladığınız birisi var. Ve kalbinizi bakın tamamıyla saklamışsınız ona karşı. Belki sadece onu istiyorsunuz, o yüzden yalnız bilinçaltınız. Yalnız kalmak istiyorsunuz. Sadece o kişiyi özlediğiniz için sadece o kişiyi değerli, ondan başkasını değerli göremiyorsunuz. Ondan başkasını kalbinize veremiyorsunuz. O yüzden saklamışsınız. Belki size yalan söyledi birileri, ayırdı. Belki de hani o kişinin sevgisi zehirliyor da olabilir sevgili izleyicilerim. Bir şeyler sizi zehirliyor adeta. Hani uyuşturmuş gibi. Sevgisi mi uyuşturdu? Neyin nesi? Hani burada ya da birileri sizi bozdu. Bu kadar sevginizi kıskanan birileri vardı. Aranıza girdi. Kendisini çok iyi gösterip belki birlikteliğinizi bozdu birisi. Burada sanki sizin sevginizi tamamıyla kıskanıp ayıran birisi de var gibi adeta ama siz kalbinizi başkasına, kalbinizi, zihninizi tamamıyla saklamışsınız, kapatmışsınız. Sandığa kapatmışsınız. Ben artık kimseyi kalbime alamam, kimseyi sevemem bu kişi kadar. Hani bu sevgi benim için bambaşkaydı dediğiniz, ya nazara geldiniz sevgili izleyicilerim ya da bazı belki kırıcı sözler de olmuş olabilir. Bir daha geri dönüşü olmayan ve bunu iki tarafta belki gurur yapmış da ayrılmış olabilir. İstemsizce hani bazen insanın bir ters anı olur ya, o kelimeleri çekemez. Aynı şeyleri normal bir zamanda çekebiliriz ama hani ters bir anımıza denk gelir. İşte orada kaldıramadığımız bir şey olur. Bir anda ne oldu da ayrıldık da diyebiliriz. İşte burada anlam veremediğiniz bir ayrılık olmuş. Ya üçüncü kişilerin ya da böyle bir anda köpürmeyle ayrıldığınız, sinirle ayrıldığınız Bir ayrılık. İşte şimdi gözünüz daha da çok açılmış. O kadar özlüyorsunuz ki bilinçaltınız ondan, demek ki artık gerçeği öğrendiniz. Belki o yalanları öğrendiniz. Birilerinin yalan söylediğini, sizin aranızı bozduğunuz şimdi öğrendiniz ve tekrardan o kişiyi hayatınızda istiyorsunuz. Ne olursa olsun kimseyi hayatınıza istemediğiniz, ondan başkasının da kalbinizi sanki hediye edemediğiniz, yani ben vereceksem kalbimi, kendimi teslim edeceksem sadece ona teslim edebilirim. Sadece onun kalbimde isteyebilirim ve sadece onu düşünüyorum zaten. Onun gibi kimseyi de bulamadım. Böyle bir gerçeği de fark edebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Yani aslında siz gerçek hazineyi bulduğunuzu ve başkaları yüzünden bu hazineyi kaybettiğinizi fark edip tekrar o hazinenizin peşinden koşacaksınız gibi. Bu belki tam tersidir. Sizi gerçekten de bir hazine gibi görüp de belki başkalarının dolduruşuna gelip de ayrılan biri belki sizin kapınıza gelecek sevgili izleyicilerim. Çünkü burada birçok seçeneğiniz var sizin. Belki de o kişi yeniden gelecek. Siz o kişiyi de düşünüyor olabilirsiniz ama işte şimdi gerçek bir kavuşum yaşayabilirsiniz gibi sanki. Burada bir şey sahibi olacaksınız sevgili izleyicilerim. Kalpten istediğiniz bir şeyin sahibi olacaksınız. Burada bir hazineyi bulma var. Belki gerçekten de hazineyi buluyorsunuz, parayı buluyorsunuz. Belki bir miras, belki bir kazanç kapısı, belki bir kazanç, bir şeyleri kazanıyorsunuz. Belki de bir aşkı kazanarak sevgi zengini de olabilirsiniz. Yani burada bir zenginlik var sizde sevgili izleyicilerim. Belki içinizdeki zenginliğin ortaya çıktığını bu ay göreceksiniz. Biraz karışık bir şey oldu ama sanki o kadar çok hissiyat geldi ki sevgili izleyicilerim, bu bilinçaltınızla birlikte birleşince bir şeylerin gerçek anlamda kendinizi ne kadar değerli hissettiğinizi, sizi değerli hissettiren kişilerin varlığını, para mı sizi değerli hissettiren yoksa yanınızdaki insanlar mı sizi değerli hissettiren? Belki bunun da farkına varabilirsiniz. Hani bazen kendimizi bir hiç gibi hissederiz. Hani hiç değil de, hiç demeyeyim de nasıl desem, sıradanmışız gibi hissederiz ama birisinin varlığı bizi çok zengin hissettirir. İşte böyle bir şey de yaşayabilirsiniz. Böyle bir şeyin de farkına varabilirsiniz. Ailemizin yanımızda duruşu bizi zengin hissettirebilir. Sevdiğimiz insanların varlığı bizi zengin hissettirebilir. İşte böyle bir şeyin zenginliği, o zenginliği hissedecekmişsiniz gibi sevgili izleyicilerim. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Hava onlusu gelmiş. Su dörtlüsü. Bir de şuradan alalım. Su kraliçemiz gelmiş.
Evet sevgili boğalar, hava onlusuyla artık sizin için bakar mısınız? Zor bir durumun sonu diyor. Artık böyle iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili zorlandığınız bir durumun sona erdiği bir değişim sizi bekliyor. Demek ki bir değişim, dönüşüm var ama siz itiraz ediyorsunuz. Hani sevgili boğalar, sizler biraz değişimi kabul etmeyen, yani bizler sabit burçlarız ya. O yüzden sabit burçlar, hani sadece sizin için demeyeyim de ben bu sefer sonra bazılarınızın yükseleni, güneşi, ay burçları değişik olunca hani etki de alıyoruz tabii ki. Bu yüzden bazı boğa burçları ya da sabit burçlar genellikle, çoğunlukla sabit şeyleri severler, düzeni severler, düzenli bir hayatı, hep aynı işe gitmeyi, hep aynı işi yapmayı, hobilerimizi severiz. O yüzden burada zorlandığımız değişim dönüşüm var ama zorlanıyoruz iş, meslek, kariyer hayatımızda. Burada diyor ki o değişimi sevgiyle kucakla. Sana çok güzel bir değişim geliyor, çok güzel bir sunum geliyor. Hatta bu kaybettiğin bir şey. Daha önce keşke bu değişimi şu zaman yaşasaydım dediğiniz bir fırsat geliyor kapınıza. İşte bu fırsatı mutlaka görmelisin diyor. Ve bu fırsatla birlikte hayatın değişecek. O hayatındaki değişikliği sevgiyle kabul et demiş kartımız. Ve sana o kadar huzur getirecek ki burada daha güzel ilişkiler, daha sıcak gelişmeler, İçinizdeki o huzur, o mutluluk, hayata bakış açınız, işe bakış açınız, belki de yaşadığınız iş yaşantısı, gelirleriniz o kadar sizi rahat ettirecek ki burada bir rahatlık, bir huzurluk var. Zaten siz de konfor alanınızı seven insanlarsınız sevgili boğalar. Bu da size bu yeni gelen iş hani belki size bir değişiklik gibi gözükebilir ama sizin daha rahatınız, kazancınızın daha bol olması, sizi daha da rahat ettirmesi, hani bir şeylerde buradaki mutlu gelen şey seni daha da rahat ettirecek. Senin konfor alanını daha da rahat ettirecek ve oradan çıkmayı hiç istemeyeceğin bir teklif geliyor. Zaten daha önce kaçırmışsınız bu fırsatı da tekrar keşke hani kaçırmasaydım dediğiniz fırsat tekrar gelecek. Bu sefer diyor o fırsatı kaçırma. Kocaman gözlerini aç ve bu fırsatı bu sefer iyice araştır, değerlendir ve kabul etmeye çalış demiş. Tabii ki hepimizin hikayesi farklı farklı. Böyle bir hikayeniz varsa pişman olduğunuz, hani bir teklif gelir de hemen de kabul etmeyin <laughs> sevgili izleyicilerim. Daha önce kaçırdığınız ve pişman olduğunuz, bayağı bir üzüldüğünüz bir teklif yeniden geliyor. Bir fırsat yeniden geliyor. İşte o sizi bayağı bir rahat ettirecek. Aynı fırsatın gelmesiyle sevgili boğalar. Evet, işleriniz rast gelsin diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Haziran ayı size mutluluklar ve güzellikler getirsin. Her şey çabucak oluversin inşallah. Kendinize iyi bakın diyorum. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.